Zirvede kalmak istiyorsanız doğru yerdesiniz.
Özel Öğretmen YouTube kanalına yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda dokuzuncu sınıflar fizik dersi ikinci dönem ikinci yazılı açık uçlu soru örnekleriyle yeniden karşınızdayız. Evet, ilk e, sorumuza bakalım. Bir şemamız var. Bizden ne isteniyor? Demir, gümüş ve altına ait bir atmosfer basınç altında ve yirmi beş derece sıcaklıktaki öz ısı değerleri tabloda verilmiştir. Her biri yüz gram olan demir, gümüş ve altın numunelerinin sıcaklıklarını on derece artırmak için gereken ısı enerjisi enerjileri sırasıyla Q D, Q G ve Q A'dır. Buna göre bu enerji, e, enerjiler arasındaki ilişki nedir? İşlemlerinizi gösterin şeklinde bir sorumuz var arkadaşlar. Evet, ünitelerden hatırlıyoruz. Şimdi ısı ve e, enerjisi ve sıcaklık değişimi arasındaki ilişki biliyorsunuz ki arkadaşlar şu. Hemen şöyle köşeye yazalım çünkü buraya işlemler yapacağım. Q eşittir M çarpı C delta T matematiksel modeliyle ifade edilir. Bu formülü zaten biliyoruz. Şimdi demir, e, gümüş ve altın numuneler için bu bağıntıyı kullanıp enerji değerlerini kıyaslayalım. Şimdi önce değerleri yerleştirelim. Her bir numune biliyorsunuz ki yüz gram ve her birinin sıcaklığı on derece artırılıyordu. Açıklamada bu vardı. Şimdi demir için başlarsak ilk önce demirden başlayalım. Demir için arkadaşlar bu durum Q D eşittir M D çarpı C D e, delta T eşittir. Formülden bunu uyguladığımız zaman yukarıdaki gör, e, şemalar içerisindeki değerlerde görüyoruz arkadaşlar. Bu durumda yüz çarpı sıfır nokta yüz yedi, sıfır virgül yüz yedi çarpı on eşittir yüz yedi kalori olarak karşımıza çıkar. Aynı şeyi gümüş için yapalım arkadaşlar. Gümüş için de yine Q G eşittir M G çarpı C G delta T eşittir yine yüz çarpı sıfır virgül sıfır elli altı çarpı on eşittir elli altı kalori olarak bulunur. Aynı şey altın için Q A eşittir M A çarpı C A çarpı delta T formülünden yine yüz çarpı sıfır Virgül sıfır otuz bir çarpı on eşittir otuz bir kalori olarak bulunur. Şimdi bu değerleri kıyaslarsak arkadaşlar zaten değerleri bulduk. Dolayısıyla kıyaslamamız gerekiyor. Bizden istenen o. Buna göre enerjiler arasındaki ilişki nedir? E, işlemlerinizi gösterdiler. İşlemleri bu formüle göre gösterdi. Şimdi kıyasladığımız zaman arkadaşlar şöyle yapalım. Q D büyüktür Q G büyüktür Q A olarak enerji değerlerinde kıyaslamış olduk arkadaşlar. İlk sorudaki yapacağımız işlemler ve en sondaki arasındaki ilişkiyi de bu şekilde bulup tam puanımızı alıyoruz. Geçiyoruz arkadaşlar diğer sorumuza. Evet, ikinci sorumuzda yine bir görselimiz var. Burada bir şemamız var. Deniz seviyesinde ısıca yalıtılmış bir kaptaki suya M kütleli buz konulup bir süre bekletildiğinde buz kütlesinin zamanla değiştiğini gösteren grafik şekildeki gibi olmaktadır. Evet, buz kütlesi başta bu, bu şekildeyken daha sonra küçülmüş, daha sonra sabit kalmış görüyorsunuz. Şimdi buz kütlesinin şemasını bize verilmiş zamana uygun olarak. Şimdi bizden istenen ne? Buna göre buzun sıfır T bir ve T bir T iki zaman aralıklarında sıcaklığının nasıl değiştiğini açıklayın şeklinde bir ifade var. Arkadaşlar buna yazacağımız şey şudur. sıfır T bir aralığında, hemen parantez içerisinde yazalım. sıfır T bir aralığında buz kütlesinin azalması buzun eridiğini gösterir. Çünkü kütle görüyorsunuz aşağı doğru bir o çizgi olduğu için demek ki kütlede bir küçülme var zamana bağlı olarak. Erime boyunca devam edelim açıklamaya. Buzun sıcaklığı sabit değerde olup sıfır derecedir. Evet, burada sıfır T bir aralığı ile ilgili açıklamamızı yaptık. Devam ediyoruz. Bir de bize ne demişti? T bir T iki zaman aralığındaki sıcaklığın nasıl değiştiğini açıklayın. Şimdi burada da arkadaşlar T bir T iki aralığında kaptaki buz kütlesi sabit değerdedir.
Kaptaki buzun erimesiyle oluşan su ve kalan buz kütlesi kapta aynı anda bulunduğu için sistem dengededir. Bu durumda buzun sıcaklığı sıfır derecedir şeklinde kısa açıklamamızı yazıyoruz. Şemadan esinlenerek ikinci sorumuza da bu şekilde cevabımızı yazıyoruz arkadaşlar. Üçüncü soru örneğimize geçiyoruz vakit kaybetmeden. Evet. Üçüncü soruda yine beherlerimiz var görüyorsunuz. İçinde değişik sıvılar var. Bakalım bizden ne istiyor yine. Evet arkadaşlar, buradaki soruyu da şöyle ekranı düzelterek geçelim. Hemen birinci e, açıklamamıza bakalım. Şekilde ısıca yalıtılmış ortamda özdeş iki adet cam beherde sıcaklıkları yirmi derece ve kütleleri iki yüz gram olan su ve sıvı yağ vardı. Evet, su ve sıvı yağ vardı. Beherlere seksen santigrat derecede onar gramlık demir bilyeler aynı anda bırakılıyor. Evet, buradaki görsellerin kısa bir açıklaması arkadaşlar. Asıl soru aşağıda bakalım. Suyun öz ısısı sıvın, e, sıvı yağın öz ısısından büyük olduğuna göre sistemler dengeye ulaştığında sıvı yağ bırakılan demir bilyenin son sıcaklığı ile suyun suya bırakılan demir bilyenin son sıcaklıklarını kıyaslayarak bu sonuca nasıl ulaştığınızı açıklayın. Evet, önce kıyaslayacağız. Bu sonuca nasıl ulaştık? Bunu göreceğiz arkadaşlar. Şöyle ekranı aşağı doğru kaydırayım çünkü bu boşluğa açıklamalarımızı ve kıyaslamalarımızı yapacağız. Şimdi ilk önce şu açıklamayı bir yazmalıyız arkadaşlar. Isıl denge sağlanırken ulaşılan son sıcaklık etkileşimde olan maddelerden hangisinin ısı sığası daha büyükse onun sıcaklığına yakın bir değerde gerçekleşir. Şimdi bu bilgi ışığında arkadaşlar biz ısı sığası ile ilgili de bilgimiz var, formülümüz var. Onu da devreye sokmamız lazım. Şimdi bu durumda ısı sığası C eşittir M çarpı C matematiksel bağıntıyla bulunur arkadaşlar. Şimdi su, sıvı yağ ve demir bilye için ısı sığalarını hesaplamamız lazım. Şimdi suyun ısı sığası için hemen ne diyeceğiz arkadaşlar? C su eşittir. Kütlesi iki yüzdü. Bunu bize bilgide vermişti arkadaşlar. iki yüz çarpı, şöyle çarpıyı büyük yapalım. Öz ısısı bir eşittir iki yüz kalori bölü derece Celsius elde ederiz. Sıvı yağ için ise arkadaşlar yine C şöyle sıvı yağ diyelim eşittir. Yine kütlesi iki yüz çarpı öz ısısı sıfır nokta kırk yedi eşittir doksan dört kalori bölü derece Celsius elde ederiz arkadaşlar sıvı yağ için. Aynı şeyi demir bilye için uyguladığımız zaman C demir yazalım şöyle kısaca. O da arkadaşlar kütlesi ondu biliyoruz. Yukarıdaki şemada öyle söylemişti bize. on çarpı sıfır nokta yüz on beş öz ısısı eşittir. O da bir nokta on beş kalori bölü Celsius derece olarak karşımıza çıkar. Şimdi ısı sığalarını kıyasladığımızda değerler açısından büyükten küçüğe şu şekilde sıralamamız gerekiyor arkadaşlar. Zaten buradaki değerleri bulduk. Dolayısıyla C su büyüktür C sıvı yağ büyüktür C demir bilye şeklinde olacak arkadaşlar. Kıyaslamamız bu şekilde. Peki biz bu sorunun geri kalanını da unutmayın. Bu sonuca nasıl ulaştık? Onu da açıklamamızı şöyle ekranı kaydırıyorum. Ekranın altına cümle olarak yazacağım arkadaşlar. Şimdi ısıl denge biliyorsunuz ki Su, demir, bilye sisteminde suyun sıcaklığına sıvı yağ demir bilye sisteminde sıvı yağın sıcaklığına daha yakın bir denge sıcaklığında olacaktır. Suyun ısı sığası, devam ediyoruz arkadaşlar. Sıvı yağın ısı sığasına göre daha çok büyük olduğu için, şöyle diyelim daha doğrusu çok daha büyük olduğu için su demir bilye sisteminde denge sıcaklığı yirmi dereceye daha yakın bir değerde gerçekleşir. Şimdi sonuç olarak da şunu söylemekte fayda var arkadaşlar. Şöyle ayrıca yazıyorum. Sonuç olarak suya atılan demir bilyenin son sıcaklığı sıvı yağa atılan demir bilyenin son sıcaklığından daha küçüktür diyeceğiz. Evet, yukarıdaki kıyaslamamız ve sonuç olarak bu duruma, bu sonuca nasıl oluştu, e, ulaştığımızı bu şekilde açıklayarak tam puan alabilirsiniz diyoruz. Arkadaşlar, görüldüğü üzere kanalımızın ismi Özel Öğretmen. YouTube kanalı Özel Öğretmen olarak yazarsanız zaten videomuzu izliyorsunuz. Videomuzu beğenip abone olursanız çok çok seviniriz. Sınıf arkadaşlarınızla kanalımıza davet ederseniz bizlere destek olursunuz. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın ama lütfen Özel Öğretmen kanalımızda kalın.